Bir bitkide fotosentez olayı gerçekleşirken A T P önce sentezlenir, daha sonra da tüketilir. A T P'nin sentezi ışığa bağımlı tepkimelerde gerçekleştiği için ışığa gereksinim duyulur. Oksijenin oluşması ışığa bağımlı tepkimelerde gerçekleşir. Yani devirli, devirsiz fotofosforilasyon aşamasında gerçekleşir. Işığa gereksinim duyulur. Karbondioksitin yapıya katılması ışıktan bağımsız tepkimede gerçekleşir. Işığa doğrudan ihtiyaç duyulmaz. A T P'nin hidrolizi ışıktan bağımsız evrede gerçekleşir. Işıktan bağımsız evrede doğrudan ışığa gereksinim duyulmaz. Buna göre üç ve dört nolu olaylarda ışığa doğrudan gereksinim duyulmaz. Cevap C. Fotosentez hızını etkileyen sıcaklık faktörünü değerlendirdiğimizde sıcaklık belli bir değere kadar fotosentez hızı artar. Sıcaklık belli bir değerin üzerine çıktığında fotosentez hızı azalır. O yüzden sürekli artarsa, sıcaklık sürekli artarsa fotosentez hızı sürekli artmaz. Karbondioksit miktarını değerlendirecek olursak karbondioksit miktarı arttıkça fotosentez hızı belli bir değere kadar artar. Belli bir değerden sonra sabit hızlı olarak devam eder. Bu yüzden karbondioksit miktarı arttıkça fotosentez hızı devamlı artmaz. Işık şiddeti ile ilgili olarak grafik çizecek olursak ışığın şiddeti arttıkça ışık şiddeti arttıkça fotosentez hızı belli bir değere kadar artar. Belli bir değerden sonra yine sabit hızlı olarak devam eder. Çünkü enzim etkinliği maksimum değere ulaşmıştır. Bu yüzden ışığın sürekli artması fotosentez hızını sürekli arttırmaz. Su miktarı için yüzde on beş kuralını kullanabiliriz. yüzde on beşin üzerinde fotosentez hızı artar ama belli bir değere kadar artar. Belli bir değerden sonra enzim etkinliği maksimum değere ulaşacağı için e, fotosentez hızı sabit hızlı olarak devam eder. Buna göre bir, iki, üç, dört nolu faktörler arttığında fotosentez hızı sürekli artmaz. Cevap E. Işıklı ortamdan karanlık ortama alınan bir bitkide fotosentez durur. E, solunum reaksiyonu ise hem gece hem de gündüz devam eder. Buna göre fotofosforilasyon fotosentez demektir. E, karanlık ortamda gerçekleşmez. Oksijenin açığa çıkması fotosentez demektir. E, karanlık ortamda açığa çıkmaz. Klorofil etkinliği fotosentezde geçerlidir. Işık varlığında geçerlidir. Karanlık ortamda gerçekleşmez. Bu yüzden bir, iki ve üç nolu olaylar karanlık ortamda gerçekleşemez. Cevap E.
Fotosentez ve kemosentez olaylarını düşündüğümüzde inorganik maddelerin yani H iki O, H iki S, H iki, karbondioksit gibi inorganik maddelerin kullanılması hem fotosentezde hem de kemosentezde ortak olarak gerçekleşir. Karbon kaynağı olarak karbondioksitin kullanılması hem fotosentezde hem de kemosentezde ortak olarak gerçekleşir. İnorganik maddelerin oksidasyonu dediğimiz zaman sadece kemosentezde oksitlenme gerçekleşir. Fotosentezde oksidasyon, oksitlenme olmaz. A T P sentezi ve A T P hidrolizi olaylarının gerçekleşmesi, yani besinin sentezi için önce A T P sentezlenir, daha sonra besin sentezinde bu A T P kullanılır. Hem fotosentez için hem kemosentez için ortaktır. Elektron taşıma sistemi etkinliği hem fotosentezde hem de kemosentezde ortaktır. İnorganik maddelerin oksidasyonu sadece kemosentezde görülür. Buna göre cevap C. Fotosentez hızı zamana bağlı olarak arttığına göre e, birim zamanda klorofil tarafından kullanılan ışık miktarı artmıştır. Yani azalmıştır ifadesi yanlış. Birim zamanda atmosfere verilen oksijen miktarı artmıştır söyleyebiliriz. Birim zamanda kullanılan karbondioksit miktarı artmıştır söyleyebiliriz. Kullanılan karbondioksit artmış, ortamdaki karbondioksit azalmıştır. Birim zamanda kullanılan A T P miktarı artmıştır söyleyebiliriz. Birim zamanda üretilen glikoz miktarı artmıştır söyleyebiliriz. Yani fotosentez tepkimesinde karbondioksit bitki olduğu için karbondioksit artı H iki O eşittir besin artı oksijen şeklinde söyleyebiliriz. Girenler kısmı azalır, reaksiyondan çıkanlar kısmı artar. Buna göre cevap A. Bir bitkide gün boyu gün boyu üretilen oksijen miktarı olarak düşünürsek önce fotosentez tepkimesini yazalım. Karbondioksit artı H iki O, ışık ve klorofil yardımıyla besin artı oksijen şeklinde yazabiliriz. T sıfır, T iki anlarında, yani bu anlarda e, oksijen üretimi olmamasının nedeni ortamın karanlık olmasıdır olabilir. T bir zamanında bitkinin fotosentez hızı en yüksek değerindedir. T birde fotosentez yani üretilen oksijen miktarı en fazlaymış söyleyebiliriz. T sıfır T bir zaman aralığında karbondioksit tüketimi sürekli artarken T bir T iki zaman aralığında sürekli azalmıştır söyleyebiliriz. Buna göre cevap bir, iki ve üç E. Fotosentez tepkimesinde karbondioksit artı H iki O eşittir besin artı Oksijen diyebiliriz. Bitkilerin gerçekleştirdiği, siyanobakterinin gerçekleştirdiği, öglena ve algin gerçekleştirdiği fotosentez tepkimesi budur. Aynı zamanda bu tepkime ışık ve klorofil olmadan kimyasal enerji yardımıyla kemosentez reaksiyonlarında da gözlenir. Buna göre ortamdaki su azalabilir söyleyebiliriz. Ortamdaki karbondioksit azalabilir söyleyebiliriz. Ortama oksijen verme. Oksijen oluşur ama kemosentetik canlılar oluşan oksijeni atmosfere vermez. Atmosfere vermez. Kendisi oksitleme reaksiyonlarında kullanır. Hücredeki organik madde miktarı artar söyleyebiliriz. Buna göre kemosentezde bir, iki ve dört nolu reaksiyonlar gerçekleşebilir. Cevap E. Fotosentez ve kemosentez olaylarını kıyaslayacak olursak, e, bakteri olduğu için ikisinde de sitoplazmada gerçekleşir. Işık enerjisinin kimyasal bağ enerjisine dönüşmesi fotosentezde vardır, kemosentezde yoktur. Enzimlerle gerçekleşmesi hem fotosentez hem kemosentez için ortaktır. Klorofil etkinliği sadece fotosentezde vardır, kemosentezde yoktur. Bu yüzden iki ve dört nolu olaylar kemosentez ve fotosentez için ortak değildir. Cevap D. Karbondioksit inorganik bir maddedir. Solunum sonucu oluşan bir e, üründür. E, fotosentez tepkimelerinde bitki kendi ürettiği karbondioksiti de kullanabilir, dışarıdan da alabilir. Bu yüzden kesinlikle kendisi üretir diyemeyiz. H iki O yine bitkinin kendi reaksiyonlarında oluşturduğu bir su olabilir. Aynı zamanda dışarıdan da alınmış olabilir. Yani kesinlikle bitki tarafından üretilmiştir diyemeyiz. A T P'ye gelince A T P ışığa bağımlı tepkimelerde fotosentezde üretilir. Işıktan bağımsız tepkimelerde fotosentezde tüketilir. Bu yüzden kesinlikle kendisi üretmek zorundadır. Enzime gelince enzimi yine bitki kendisi üretmek zorundadır. Canlı kendisi üretmek zorundadır. üç ve dört nolu maddeleri e, kesinlikle kendisi üretir. bir ve ikiyi kendisi üretmek zorunda değildir. Cevap C. Fotosentez hızı T ikide en hızlı, T birde biraz daha yavaş, T üçte ise en yavaş gerçekleşmiş. Buna göre en fazla karbondioksit kullanımı T ikide olmuştur söyleyebiliriz. T bir ve T üçteki klorofil etkinliği T ikiden daha düşük seviyededir söyleyebiliriz. T ikide açığa çıkan oksijen miktarı T bir ve T üçten fazladır söyleyebiliriz. T birde yeşil, T ikide kırmızı, T üçte mor ötesi ışık kullanılmıştır. Mor ötesinde zaten fotosentez olmaz, sıfır olmalıydı. Yeşil ışıkta fotosentez daha az seviyede gerçekleşir. O yüzden bu ifade yanlıştır. T ikideki klorofil etkinliği en üst düzeydedir söyleyebiliriz. Buna göre cevap D.
İnorganik maddelerin olduğu karbondioksit ve e, suyun, oksijenin olduğu bir ortam verilmiş. Karanlık ortamda canlımız yaşayabildiğine göre buradaki canlı kesin olarak kemosentetik. Bunu bilebiliriz. Ama e, kemosentetik canlı ışıklı ortamda da yaşar, karanlık ortamda da yaşar. Burada yaşayan canlı kemosentetik de olabilir, fotosentetik de olabilir. Bunu kesin olarak bilemiyoruz. K ve L bakterilerinde klorofil etkinliği gözlenir. E, kesin olarak bir şey söyleyemeyiz. K zaten kemosentetik ama L bakterisinin kemosentetik mi fotosentetik mi olduğunu bilmiyoruz. K bakterileri kemoautotroftur, kesin söylenebilir. L bakterileri fotoototroftur, belki kemosentetiktir, bilemeyiz. K ve L bakterileri ortamdaki oksijen oranını arttırır. Elektron kaynağı olarak su konulmuş. İkisi de e, oksijen oluşturur ama e, K bakterisi e, kemosentez yaptığı için atmosfere oksijen vermez. Bu yüzden bu ifadeyi söyleyemeyiz. L bakterileri kemoautotrof değildir. L bakterileri fotosentetik de olabilir, kemosentetik de olabilir. O yüzden bunu da kesin olarak söyleyemeyiz. K bakterileri kemoautotroftur, kesin olarak söyleyebiliriz. Cevap B.